Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız iki bin yirmi Ford Courier kapalı kasa. Geri görüş kamera montajı gördüğünüz gibi buraya montaj ettik. Camların tek tuşta kalkması özellik aktivasyonu yaptık. Gördüğünüz gibi kameramız bu şekilde. Camların tek tuşta kalkması. Kumandadan iki basmada korna sesimiz. Orijinal ekrana geri görüş kamera montajımız. Gördüğünüz gibi hareket yönlüdür. Araç sağa veya sola döndüğünde ibreler de döner. Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefonumuzdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.